Arkadaşlar tabletimiz bu. Menü geçişleri gayet hızlı. Buradan müziklerinizi çalabiliyorsunuz. Yani YouTube'a girebiliyor. Telefondan internetinize bağladıktan sonra YouTube'a girebiliyorsunuz. İnternet tarayıcısını kullanabiliyorsunuz. Telefon görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz. Bütün rehberinizi görüyorsunuz. Dilerseniz video yüklerseniz videolarda gayet net ve büyük bir ekranda izleyebiliyorsunuz. Yani tabletin başlıca özellikleri bunlar. Ben çok sevdim tableti. Yani gayet şık gösteriyor. Geriye takınca kendine ait geri görüş kamerası var. Yani genel olarak tabletimiz bu şekilde. Şöyle de bir göstereyim. Yani aracınıza ayrı bir hava kattığı ortada.